Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Yemen'de son 3 günde 4'ü çocuk 15 sivil öldü. Birleşmiş Milletler iç savaşın sürdüğü Yemen'de son 3 günde 15 sivilin yaşamını yitirdiğini duyurdu. Yemen'deki Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'nin Twitter sayfasından yapılan açıklamada ülkedeki çatışmaların sivillerin hayatını olumsuz etkilediği belirtildi. Açıklamada yalnızca son 3 günde Taiz'de 3 çocuk ve Marib'de 1 çocuk 12 kişi yaşamını yitirdi denildi. Siviller uluslararası hukuka göre koruma altındadır, hedef değildir uyarısı yapılan açıklamada ölümlere ilişkin herhangi bir tarafa suçlama yöneltilmedi. Yemen hükümeti ise söz konusu sivillerin ölümünden İran destekli Husileri sorumlu tutmuştu. Uzun süredir siyasi istikrarsızlığın hüküm sürdüğü Yemen'de İran destekli Husi milislerle hükümete bağlı güçler arasında çatışmalar yaşanıyor. Husiler Eylül 2014'ten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin denetimini elinde bulundururken Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri Mart 2015'ten beri Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Ülkede 7 yıldır süren çatışmalarda 233 bin kişi yaşamını yitirdi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.